Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Erdoğan'ın hayal ülkesi. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin yerel seçim beyannamesini açıklarken, ülkemizi bugünkü gücüne, güvenlik ve refah seviyesine getiren yönetim olarak mevcut sorunların çözüm adresi biziz dedi. Erdoğan gibi hayal ettiğim bir gerçeklik içinde yaşamayı isterdim doğrusu. Ülkemizin bugünkü gücü, güvenlik ve refah seviyesi konusunda bunları söyleyebildiğine göre paralel bir evrende yaşıyor olmalı. Mevcut sorunları yarattıktan sonra çözüm adresi olarak kendini gösterebiliyor olmasına ise şapka çıkarıyorum. Ülkemizin bugünkü gücü neye yetiyor bunu bilmiyoruz. Bu halimizle daha çok mahallede kendinden küçüklere dayılanan bir tipi andırıyoruz gibi geliyor bana. Ve Erdoğan bu konuda ne derse sadece lafta kalıyor. Teröristi asla serbest bırakmam diyor, bir de bakmışız terörist dediği özel uçakla memleketine gidivermiş. Gücümüz o ülkelere yetmiyor. Çünkü Erdoğan o ülkeler için söylemedik sözü bırakmıyor ama ardından bir sabah kalkıyoruz ki ortalık süt liman olmuş, yapmam dedikleri yapılmış. Güvenlik derseniz Türkiye tarihinde ilk kez kendisine tehdit olarak gördüğü bir ülkeye hava üstünlüğünü kaptırmak üzere. S dört yüzlere iki buçuk milyar dolar verdik. Kasasında duruyor ve durmaya da devam edecek. İşe yaramayacak. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ikinci parti S dört yüzlerin alımının gündemde olduğunu söylediğinde tarih yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki idi. Ağzına S dört yüz sözünü alan bir yetkili görebiliyor musunuz ortalıkta? Yunanistan parasını ödediğimiz üretim ortaklığından da çıkarıldığımız F otuz beşlerden alacak. Bizse F on altı yenileme paketi düşüyor. Ferrari'ye karşı doğan görünümlü Şahin'le yarışacağız yani. Tamam, Yunanistan'la elbette savaşmayacağız. Bu amaçla ne bizim ne de Yunanistan'ın paralarımızı silah tüccarlarına kaptırmamıza gerek yok. Ama önce doğruları konuşmak gerek. Refah seviyesini hiç açmasak daha iyi. En zenginlerimiz bile Erdoğan'ın kendisini iktisatçı zannetmesi yüzünden iki yıl öncesine göre artık daha fakir. otuz Ocak iki bin yirmi iki günü bir Amerikan doları on üç lira elli altı kuruştu. Dün bir Amerikan doları otuz lira otuz altı kuruş olmuştu. Erdoğan çözümün adresi biziz diyor da çözeceğini iddia ettiği sorunları kimin yarattığını söylemeye dili varmıyor. İktisatçı Bay Erdoğan'ın eseri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktisat literatürüne yeni bir teori hediye etme hayalinin doğal sonucu enflasyonun patlaması ve buna bağlı olarak orta sınıfın iyice kaybolması oldu. Enflasyonun iki bin yirmi üç yılında da aynı yıpratıcı etkiyi göstereceğini ve fakirin daha fakir, zenginin daha zengin olacağını da gelecek yıl bu vakitlerde açıklanacak istatistiklerde göreceğiz.
Bu bir falcılık değil, kehanet değil, aritmatik. Türkiye'nin kişi başına geliri on bin altı yüz yirmi dört Amerikan doları. Ancak bu eşit dağılmıyor. Nüfusun gelirden en çok pay alan ilk beşte birlik bölümünün milli geliri yirmi altı bin dört yüz elli üç Amerikan doları. Gelirden en düşük payı alan beşte birlik kesimse kişi başına üç bin yüz otuz dört Amerikan doları elde ediyor. Buna göre en zenginimizin bile elde ettiği milli gelir Çekya, Portekiz, Slovenya ayarında. En fakirimiz ise Bhutan, Bolivya, Papua Yeni Gine seviyesinde milli gelire sahipler. Rahmetli Süleyman Demirel bir grup gazeteci arkadaşla birlikte sohbet ederken Boğaz'ın iki yakası için Danimarka Türkiye'si benzetmesi yapmıştı. Milli gelirden aldıkları pay Danimarka seviyesinde diye. Görüyoruz ki onlar bile eski pozisyonlarını kaybetmişler. Portekiz seviyesine inmişler. Erdoğan'ın bakınca refah içindeler diye gördüğü kesim de bunlar zaten. Türkiye'de üretilen gelirin yarısını alan nüfusun ilk beşte birlik kısmı yani on yedi milyon kişi refah içinde yaşıyor. Lokantalarda boş sandalye bırakmayanlar bunlar. Lüks otomobilleri, evleri alanlar da o evlerin içinde lüks eşyaları dolduranlar da. Kısacası gıda dışında bu ülkede ne tüketiliyorsa onun büyük bölümünü tüketen kesim bu. Ve sayıları da az değil, on yedi milyon kişi. Düşünün ki Hollanda nüfusu kadar. Yunanistan'da daha kalabalıklar, bu nüfus üç Danimarka nüfusuna denk. Dolu lokantalara, eğlence yerlerine, kadınların kollarındaki Hermes çantalara vesaire filan bakıp Türkiye'de işlerin tıkırında olduğunu düşünenleri yanıltan da bu kalabalık nüfus zaten. Ama onlar bile son iki yılda A B D doları cinsinden servetlerinin yarıya yakınını kaybettiler. Erdoğan'ın iktisat teorilerinin Türkiye'yi getirdiği yer burası işte.